Saygın Motor'dan herkese selamlar dostlarım. Bugün sizlerle birlikte Torbalı'ya gidiyoruz. İzmir'de oturanlar bilir Torbalı'yı. Çok fazla trafik var. Umarım çevirme mevirme olmaz. Şöyle biz bir şuradan kaçalım abicim.
Selamun aleyküm.
Az daha giriyorduk adam amına koyayım. Orada inilir mi ya? Evet arkadaşlar. Hava bugün şu anda biraz iyi. Tabi akşama doğru ne olur bilmiyorum. Umarım ileride çevirme yoktur. Arkadaşımın yanına gidiyorum. Okuldan çıktı, beni bekliyor şu anda. Biraz hızlı olmamız lazım. Ama tabii kurallara uyarak. Şöyle vizörü de kapatayım. Fazla ses gelmesin mikrofona. Şöyle bir sağa girelim bakalım çevirme tabelası var mı? Radar tabelası varsa yüzde yüz çevirme de vardır zaten. Şöyle burada değildi değil mi lan, o ilerideydi.
Aynen aynen. Aynen.
Pardon. Şöyle, şöyle yapsak biz nasıl olur? Ay.
Evet arkadaşlar, şu an fazla konuşamıyorum. Gözüm hep yolda, ilerlerde radar falan varsa direkt çekeceğim sana. Umarım yoktur ya.
Tabii efendim.
Varsa büyük sıkıntı aga.
Senin kafanı sikeyim.
Geçenlerde vardı, radara girdim, çevirmeye girmedim.
Ne yapayım?
Hızım vardı, radara girdim ama çevirmeye girmedim. Son anda durdum çevirmeye girmeden. Motor bozulmuş gibi yaptım böyle, altına falan eğildim. Ondan sonra orada bir tane tarla yolu vardı. Oradan kaptırdım gittim ama
Yok amına.
bu sefer işimiz pek öyle yaver gitmeyebilir. Bir laf var, çekirge bir zıplar iki zıplar diye. Biz de bir zıplarız iki zıplarız, üçüncüye paket oluruz.
Allah Allah Allah.
Abi bana bir müsaade eder misin be?
Tabii efendim.
Ben bir şöyle bir yardırayım. Acelem var, acelem olmasa hiç sıkıntı yok abi.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Aa, motoru da ısıtmadan böyle bastık ama inşallah başına bir iş gelmez motorun. Aa, bu, bu taraflar soğukmuş arkadaşlar. Bakalım, tabela yok, güzel. Tabela yok da çok alanı, çok fazla trafik var. İnşallah çevirme yoktur orada. Şu an korkuyorum gitmeye de açıkçası. Vallahi yok gibi duruyor ama bilemedim. Sonunu düşünen kahraman olamaz arkadaşlar.
<laughs> Helal lan. Helal lan sana. Helal lan Yusufi.
Böyle deyip de şurada bizi çevirmeleri. Bak göstereceğim şimdi nerede durduğumu. Burada mıydı? Geçtik mi acaba orayı ya? Bir dakika. Geçtik galiba arkadaşlar. Gene bu yoldaydım.
Büyük ihtimalle geçtik. Geçtik ya biz orayı. Şuradan bir makas alalım şuna. Bana bir müsaade eder misiniz? Gerçekten çok özür dilerim.
Tabii efendim.
Ah. Arkadaşlar bu arada motorun sibop ayarı yok. Sibop ayarı yaptırmam gerekiyor.
Ne yapayım?
Ne oluyor lan? Çevirme mi var ileride? Hayır ya. Allah'ım inşallah yoktur. Allah'ım inşallah yoktur. Öyle bir şey varsa direkt biz petrole kaçalım. Niye herkes böyle bir anda böyle bir sağa çekildi onu anlayamadım. Var mı lan yoksa ileride? Neyse. Şöyle bir yavaş yavaş gidelim. Geldik ama gerçi ya. Olmaması lazım artık. Şöyle bir bakalım. Şöyle uzaktan uzaktan. Bakalım bakalım. Kimse yok arkadaşlar. Ya şurayı hiç sevmiyorum işte arkadaşlar. Bakın burada direksiyon hakimiyeti çok düşük. Bak bak motor nasıl gidiyor bak. Zor tutuyorum şu an direksiyonu. Bak bak. S çiziyor ya yolda. Ben burada düşsem kim sorumlu? Kimse. Şuna bak. Motorcu arkadaşlar burada dikkat etmesini öneririm. Özellikle hızlı girdiğiniz zaman burada vites düşürmeyin.
Tabii efendim.
Şöyle düzgün yoldan gidelim bari. Ne yapacağız başka? Oha ya, bu ne ya? Eyvallah. Motoru olmasının faydası işte. Motorlu olmanın. Olmasının ne? Soğuktan konuşamıyoruz artık.
Senin okuduğun mektebin amına koy.
Öyle bir soğuk var. Çok özür dilerim, çok özür dilerim, çok özür dilerim.
Dur işte, gelme artık. Şuradan geçeceğim de üstüme sıkıştırırlar beni orada diye geçemiyorum. Çok geç kaldık ya. Normalde burada Yunuslar duruyordu. Tam burada arkadaşlar Yunuslar duruyor normalde. Hatta geçen geldiğimde oradan kurtuldum. Geldim bir de şurada şu Tofaş'ın yanında bekledim. İleride polis molis vardı, iki tane bir şeyler olmuş. Anlamamıştım tam olarak. Onların gitmesini bekledim. Şimdi gece vaktiydi, yeleğim falan yoktu. Bunlar dedim sesimi duyarsa beni görürler. Bakacaklar üstümde yelek yok. Gel bakayım sen buraya. Aynam da yok ya arkadaşlar. Arkamda bir anda trafik polisi belirmesini hiç istemiyorum. Arkamızda göremiyoruz, ayna yok. Onları da alacağım ama en kısa zamanda ya. Çok pahalı arkadaşlar. Ayna deyip geçmeyin. Aa. Acaba şuradan gitsek ne olur?
Benim oğlum sakattır.
Şuradaki mobeseler bize yapıştırır tabii ki de. O yüzden uslu uslu bekleyelim ki ceza yemeyelim. Arkadaşlar bir gün böyle gidiyordum yolda, tamam mı? Seyir halindeyim. Nereye gidiyordum? Ee, Alsancak'a gidiyor olmam lazım. Yoldayım. Sağdan böyle yavaş yavaş gidiyorum. Ayna yok tabii ya. Arkamdan da polis arabası geliyormuş. Ben hiç farkında değilim. Sağdan böyle yavaş yavaş gidiyorum böyle. Dörtlülerimi açmışım. Dörtlülerimi açmışım. Ağır ağır gidiyorum. Her neyse. İyice yavaşladım ama. Bir yere gidiyordum. Nereye? Bir yerin konumunu almıştım. Oraya gidecektim. Konuma bakayım dedim yavaş yavaş. Elimi cebime atmamla polisin sireninin ışığını görmem bir oldu. Elimi yavaşça geri direksiyona koydum. Ama var ya arkadaşlar, böyle bir R yoktu ya.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Her neyse arkadaşlar, var, gelmek üzereyim şu anda. Videoyu burada bitirelim. Bu videoda çok konuşamadım. Gözüm hep yoldaydı polis molis görürsem diye. Kendinize dikkat edin. Seviliyorsunuz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.